Kocaeli'de bulunan ve süpermarket alanında faaliyet gösteren bir firmaya konuk oluyoruz şimdi de. Firmanın yönetim kurulu başkanı Mustafa Gencer'i tanıyarak başlıyoruz sohbetimize.
T V sekiz buçuk İş ve Başarı programımızdan herkese merhabalar efendim. Bu hafta Kocaeli'nde bulunan, sektöründe kendi bünyesinde başarıya ulaşmış Gencerler Anonim Şirketimizin merkez ofisindeyiz. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mustafa Gencer Bey bulunmakta. Bakalım yapmış oldukları hizmetleri ve çalışmaları hakkında bizlere ne gibi bilgiler aktaracaklar. Ben hemen ilk önce Mustafa Bey'e dönmek istiyorum. Mustafa Bey, programımıza öncelikle hoş geldiniz. Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk Ece Hanım. bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum. Memleketim Niğde.
Hı hı.
Ee, bu sektörde yirmi yıldır faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
Babamın tecrübelerinden Erdoğan Gencer, vizyonundan, misyonundan yararlanarak bu hallere getirebildik. Ve onun izlenimleri, onun bilgisiyle daha da ileri seviyelere taşımayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Firmanın yönetim kurulu başkanı Mustafa Gencer, firmanın gelecek hedeflerini ve faaliyet alanlarını paylaşıyor bizlerle.
on şubeye kadar düşünüyoruz bu yıl içerisinde.
Hı hı.
Hedeflerimiz o yönde. Büyük yerler açmayı planlıyoruz. bin metre, bin beş yüz metrekare, e, mağazalar arıyoruz.
Hı hı.
Hedefimiz o yönde.
Umarım hedeflerinize muvaffak olursunuz Mustafa Bey.
İnşallah.
Burada yapmış olduğunuz hizmetleriniz ve faaliyetleriniz nelerdir?
Faaliyetlerimiz, manav reyonlarımız var. Şarküteri reyonlarımızda çeşitlerimiz et olsun, süt ürünleri olsun, geniş bir ürüne sahibiz.
Hı hı.
E, ayrıca et, et ürünlerinde kendi hayvanımızı kesip müşterimize daha taze, daha günlük et ve verebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kendi sucuğumuzu yaptırıyoruz. Yumurta da o sektöre girmek istiyoruz. Kendi markamızı yapma planlarımız var, projelerimiz var.
Hı hı. Daha çok organik üzerine de hayalleriniz var değil mi Mustafa Bey?
Evet.
Birçok şubesi bulunan firma, sağladıkları istihdamdan ve pandemi sürecindeki çalışmalarından bahsediyor ekibimize.
Kaç şubeniz bulunmakta ve, e, Kocaeli bölgesinde hangi bölgelere hizmet vermektesiniz Mustafa Bey?
beş şubemiz bulunmakta. beşinci şubemizi bugün açtık.
Hı hı.
Onun mutluluğu, sevinci var. İstihdam sağlıyoruz. Onun mutluluğu da bir ayrı.
Hı hı.
Pandemi sürecinde işsiz kalan insanlarımız var. Onlara yardımcı oluyoruz. İş olanağı sağlıyoruz.
Hı hı.
yüz yirmi kişiye istihdam sağlıyoruz şu anda. Çalışan sayımız.
Hı hı.
Biri Gölcük'te, Kuruçeşme'de var.
Hı hı.
İki tane Yarımca bölgemizde var.
Hı hı.
Beşinci şubemizde yeni açılan şubemiz Körfez Kent'te.
Peki, çok güzel. Ee, Mustafa Bey, buradaki ürün yelpaze çeşitlerinize de değinecek olursak neler söylemek istersiniz?
Ürün yelpaze çeşitlerimizde ürün sayımız çok fazla.
Hı hı.
Market grubu olduğu için manavımız var, e, gıda kapalı ürünlerimiz var, açık kuru yemiş satıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra Süt ürünlerimiz var. Günlük süt ürünleri satıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bunlar taze olarak geliyor.
Evet.
Hani yok yok diyorsunuz Mustafa Bey.
Eğer her çeşitimiz var. Elimizden geldiği kadar daha güzel ürünler, daha iyi kaliteli ürünler satmaya çalışıyoruz. Müşterimize sunmak istiyoruz yani.
Peki Mustafa Bey, malum pandemi dönemi. Bu pandemi döneminde ne gibi önlemler aldınız ya da online satışınız var mıydı?
Online satışımız var. Online satışımız pandemiden dolayı daha da bir talep gördü. Daha iyi hizmet vermeye başladık.
Hı hı.
Ona göre personel sayısını arttırdık.
Hı hı. Hı hı.
Araçlara e, daha çok önem gösterdik. Bu e, hijyen konusunda da. E, market mağazalarımız iki günde bir e, dezenfektanla temizleniyor firmalar tarafından.
Hı hı. Hı hı.
Belgeleri vardır.
Hı hı.
Kasiyerlere önlem aldık.
Hı hı.
Müşterilerimizi ateş ölçerle e, mağazalarına girerken kontrol ediyorlar.
Hı hı. Peki burada kaç kişilik uzman bir ekip kadroyla hizmet veriyorsunuz?
yüz yirmi kişilik bir personelimiz var.
Hı hı. Peki çok güzel. Peki şubeleriniz franchise olarak mı ya da kendi bünyesinde mi devam ettiriyorsunuz hizmetlerinizi Mustafa Bey?
Şu anlık kendi bünyemizde aile şirketi olarak devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Franchising'de bu aralar düşünmüyoruz.
Peki çok güzel. Ee, Mustafa Bey, biliyorsunuz birçok marketler zinciri bulunmakta. Sizleri bu diğer market zincirlerinden ayıran en büyük özelliğiniz mutlaka vardır. Varsa bunlar nelerdir?
Ee, şöyle söyleyeyim, en büyük şeyimiz bizim diğer marketlerden ayıran özelliğimiz güler yüzümüz.
Hı hı.
Müşteriye daha iyi hizmet verebilmemiz.
Hı hı.
E, fiyatlar konusunda müşteriye hitap etmemiz. Bu pandemide e, insanlar zor durumda kaldı. E, fiyatları arttırmadık.
Hı hı.
Elimizden geldiği kadar düşürmeye çalıştık.
Güler yüzle keyifli alışveriş imkanı sunan firma, pandemi dönemindeki fiyatları dile getiriyor.
En büyük özelliğimiz güler yüzümüz.
Hı hı.
Müşterilere e, bir alışveriş merkezine geldiklerinde sunabildiğimiz en iyi şeyi sunuyoruz.
Hı hı.
Güler yüzlü, personelimizin ilgi alakası müşteriye karşı.
Hı hı.
Müşteriler, müşterimiz buraya mağazalarımıza girdikleri zaman çok rahat alışveriş yapma imkanı sunuyoruz.
Hı hı.
Kaliteli ürün veriyoruz. Bu pandemi sürecince fiyatları arttırmadık. Daha çok vatandaşlarımıza, halkımıza ne kadar destek olabilirse o kadar fiyatlarımızı indirmeye çalıştık.
Hı hı.
Elimizden geldiği kadar destek olduk.
Yardımcı olmaya çalışıyorsunuz Mustafa Bey, elinizden geldiği kadar.
Evet. Evet.
Ekran başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize ve müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Değerli izleyicilerimize saygılar, sevgiler sunuyorum. Müşterilerimize daha iyi hizmet verebilmek için Gencerler Market'i her zaman bekliyorum.
Yolu düşen herkese mutlaka Gencerler Market'e bekliyoruz diyoruz.
Evet. Evet, doğrudur.
Bizlere vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden ötürü sizlere çok teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. Umarım hedeflerinize muvaffak olursunuz diyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederiz tekrar.